İkinci gündem maddemiz bu sağlık sektöründeki rezalet. Sağlık sektöründeki pislik. Yine aynı şeyi söyleyeceğim. Bakın teğmenler meselesinde olduğu gibi. Biz daha o ilk özel hastane açıldığı gün bu işin üzerine gidecektik ki bugünlere gelmesin. Hatırlayın o günleri. Sağlık sektöründe, eğitim sektöründe filan özelleştirmeler, şunlar bunlar, ne güzel azizim özel hastaneler açılmış. Pırıl pırıl 5 yıldızlı otel kalitesinde, 7 yıldızlı otel kalitesinde gidiyorsun, muazzam böyle uzay üssü gibi tesisler, her türlü alet edevat var. Bir giriyorsun, istediğin şeyi tık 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 hemen yapıyorlar. O doktorlar, o hemşireler, mükemmel bir servis var. Odalara bir yemekler geliyor. Azizim 5 yıldızlı restoran kalitesinde filan. İyi de parası olmayan girebiliyor mu oraya? Sağlıktan bahsediyoruz ya. Sağlıktan bahsediyoruz. En temel ihtiyaç. Bir insanın insan olmaktan kaynaklanan en temel ihtiyacı sağlık, sonra da eğitim. Bu ikisinin özel olması kadar büyük bir insafsızlık, büyük bir dengesizlik ve büyük bir haksızlık olabilir mi? Aman ne güzel özel hastanelerimiz var diye hepimiz adeta övünür olduk. 5 tane 10 tane özel hastane patronu zengin oluyor. Onların yerine biz sevindik. Azizim eniştemle ablam geçenlerde İngiltere'ye gitmişler. Bakmışlar ya orada yok bunlar aziz. Almanya'da yokmuş vallahi. Amerika'da varmış sadece filan. Ne güzel bizde de oldu. Bak geçen gün bizim semtte de bir şubesi daha açılmış. Keşke sizin oraya da gelse filan diye adeta özendirir olduk. Ve baktık ki her mahallede, her sokak arasında, her apartman katında bir özel hastane çıktı. Bunu hobi için yapmıyorlar. Paracıklar gelsin diye yapıyorlar. Muazzam paralar kazanıyorlar. Bir girin de 3 gün yatın da görün bakalım ne oluyor. Bütün ömrün boyunca birikimini verir çıkarsın oraya. Geceliği 8 bin lira, 10 bin lira, 15 bin lira. Hele yoğun bakım servislerinde filan altından kalkamazsın. En baba yiğit zengini bile memleketin, benim öyle tanıdığım zenginler var. Bir giriyor, bir hafta yatıyor bir yakını. Çıktığı zaman etmediği küfür yok. Bu ne biçim fatura geldi filan diyor. Benim de başıma geldi biliyorum. Çaremiz kalmadığından rahmetli anneciğimi götürdük yatırdık oralara. Kaç kere hem de. Ameliyat ameliyat ettirdiğin zaman zaten adamın iflahını kesiyor. Biz bu sisteme en başta dur diyemedik. Anlatamadık, engelleyemedik sağlığın özelleştirilmesi meselesi. Ve ne oldu? Sonunda bu hem kamu sağlık sektörünün ya da kamu sağlık kuruluşlarının ihmal edilmesi, devletin buralara daha az ödenek ayırmasını beraberinde getirdi. Ama devlet oralara vermediği parayı, yani kamu hastanelerine harcamadığı parayı bu özel hastane sahiplerinin ceplerini doldurmaya harcadı.
Çünkü oraya sevk oldum mu, yani kamu hastanesinden oraya sevk oldum mu ya da acil servisine gittim mi ya da işte bu yenidoğan çetesi olayında olduğu gibi bebek işte orada bakılamıyor, kurtarılamıyor. Aman özel hastanenin bilmem ne yeni doğan bakım ünitesine, yoğun bakım ünitesine sevk edelim dendiğinde orada fatura çalışıyor, sayaçlar çalışıyor ve o para devletin cebinden özel hastane patronunun cebine giriyor. Bu öylesine büyük bir rant çarkı ki bu uğurda çocuklar katledilmiş. 12 bebek göz göre göre katledilmiş. 47 kişi yargılanıyor işte. Dün başladı yargılamalar biliyorsunuz. Bebekler katledilmiş ve dün ortaya öyle görüntüler çıktı ki korku filmlerindeki gibi. Bebeklere işkence ediyorlar. İşkence ediyorlar ve o bebeklerle ilgili bir takım konuşmalar var. Ben burada aktaramam. Öldürün gitsin diyor, çizin üstünü gitsin diyor, sık burnunu, sık gırtlağını filan diye. Bebeklere resmen işkence görüntüleri yayınlandı. Ben burada yayınlayamam onları. Uykularınız kaçar. Sosyal medyada belki görmüşsünüzdür. Ya bir bebeğin canına kıyabilen zihniyet aslında tam da sağlığı özelleştirerek bu ülkenin insanına yapılan zulmün simgesi olan bir zihniyettir. Evet, iş buralara kadar geliyor. Duymuşsunuzdur geçmişte bu konuda yapılanları. Gitmişler özel hastanede işte hastaya bir takım filmler, röntgenler, MR'lar, işte bilmem neler çektirmişler, ultrasonlar bilmem ne. Ya öyle hadiseler var ki SGK'dan daha fazla para alabilmek için bir basit kol kırığına 40 kez röntgen çekmişler. Bir oturuşta, daha doğrusu çekilmiş gibi göstermişler. Bir kolun, kırık kolun ya da işte kırık şüphesiyle gittiğin yerde nedir? Bir şöyle çekilir, bir böyle çekilir. Hadi diyelim olmadı, bir daha çekilir, bu kadar. 40 kez çekmişler aynı kolun röntgenini. Erkek hastalara gebelik testi şeyi yazmışlar faturalara. Erkek hastalara. Yapılmamış ameliyatlar üzerinden ameliyat yapılmış gibi binlerce, on binlerce lira faturalar kesmişler. Nereye gidiyor bu? SGK'ya. SGK kim? Kamunun bütçesi. Kamunun bütçesi kim? Bizim cebimiz, bizim ceplerimiz. Lanet olsun. Lanet olsun. Sistem buralara kadar evrilmiş ve birileri muazzam paralar kazanmış. Ama işin daha da vahimi. Bunlar böyle karanlık dehlizlerde, merdiven altında, kapı arkalarına falan olmamış. Herkesin gözünün önünde oluyor. Ve birileri alarm zilini çalıyor. Bakın işin en önemli noktası ya da en can alıcı yeri de bu. Birileri alarm zilini çalıyor.
Ve İstanbul İl Sağlık Müdürlüğü ya dur bir bakalım filan diye böyle işi ağırdan alıyor. Üzerine gitmiyor, cezalandırmıyor. Bundan daha elim ve daha vahim olmak üzere. O İstanbul İl Sağlık Müdürü zatı namuhterem bugün Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı koltuğunda oturuyor. Sağlık Bakanı olarak atandı. Terfi etmiş. Ve bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde işte bütçe görüşmeleri var. Herhalde bugün Sağlık Bakanlığı bütçesi görüşülecek. Gelmiş beyefendi orada işte komisyon üyelerine, çeşitli partilerden üyelere merhaba demiş. Ellerini sıkmaya çalışıyor. Yoğun bir protestoyla karşılaşmış. Bazı insanlar ellerini sıkmıyorlar. Sizin elinizde o bebeklerin kanları var diyorlar. Haklı bir protesto geliştiriyorlar. Sonra topluca istifa istifa sloganları atıyorlar ve komisyon salonunu terk ediyor. Ellerinde de pankartlarla bakanı kınıyorlar. Bakan da suratında böyle bir beşuş bir çehreyle, gülümsemeyle he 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 filan diye geçiyor. Geçen günde aynı yüzsüzlüğü Milli Eğitim Bakanı yaptı. Dediler ki çocuklar okula aç gidiyor. Milli Eğitim Bakanı ne dese beğenirsiniz. Sizin belediyelerinizde konser verecek parayı buluyorsunuz. Gidin siz verin okullara filan. O Milli Eğitim Bakanı ki okulların temizlenmesini ihmal ediyor. Çocukların açlığını ihmal ediyor. Müfredatı bilmem ne haline getirmiş. Hala görevini yapmamış bir insanın ezikliğine duyacağı yerde bir de kalkmış küstahlık ediyor orada gelen komisyon üyeleri. Sağlık Bakanı da bugün o şekilde tecrit olmuş, oh olmuş, iyi yapmışlar. Keşke daha da ağır bir protesto yapsalardı. Batılı toplumlarda, demokratik toplumlarda bu protestoların daha ağırları yapılıyor. Demem o ki sağlığın paralı alınıp satılan bir hizmet haline getirildiği ülkelerde bunların olması kaçınılmazdır. Biz burada kaç bebek ölmüş, kaç para rant sağlanmış, kaç para hırsızlık yapılmış filan bu detaylara takılmayalım. Bizim düşüneceğimiz ve tartışacağımız ve üzerine gideceğimiz gerçek şu: sağlık ve eğitim demokratik bir ülkede, çağdaş bir ülkede asla ve kat'a parayla satılacak bir mal veya hizmet olmamalıdır. Sağlık hizmeti devlet tarafından ve mükemmel bir kalitede sıfır masrafla verilmelidir. Nereden bulacağız bu parayı? Ben size söyleyeyim nereden bulacaksınız o parayı. Trilyonlarca, zilyonlarca doları savunma bütçesine harcamayacaksınız. Trilyonlarca parayı Ali Erbaş'ın Diyanet İşleri Başkanlığı'na tahsis etmeyeceksiniz. Trilyonlarca parayı gerek merkezi gerek yerel yönetimlerden tarikatların, cemaatlerin cebine doldurmayacaksınız. Trilyonlarca parayı dini öğretim için her köşe başına bir imam hatip okulu açalım filan diye harcamayacaksınız.
Buralardan kesin, tasarruf edin. Hırsız müteahhitlerin cebine garantili ballı ödenekleri koyacak sözleşmeler yapmayın. İsraf projelerine harcamayın. İnse de inmese de bir havaalanı, geçse de geçmese de bir köprü, girse de çıksa da bilmem özel hastaneler, bilmem şehir hastaneleri yapacağınıza mevcut sağlık kurumlarını daha mükemmel haline getirin. Hastane patronlarının para kazanması için değil, bu milletin parasız sıfır maliyetle sağlık hizmeti alması için kaynaklarınızı yönlendirin. O kaynaklar babanızın parası değil hanımlar beyler. O kaynaklar bizim çatır çatır, kanırta kanırta, bağırta bağırta ödediğimiz vergiler. O vergilerimizin hakkını istiyoruz. En başta parasız eğitim ve parasız sağlık istiyoruz. Bu bizim hakkımız, en doğal hakkımız. Anayasaya yazmışsınız bunu. Anayasa o hakkı bize sağlıyor. Gereğini yapın. Her mahallede bir özel sağlık kurumunun, bir hastanenin, her gün bir şubesinin, bir kliniğinin açılmasına göz yummayın. Buradan kimlerin ne paralar götürdüğü biliniyor. Bu hırsızlığa son verin. Ana muhalefete sesleniyorum. Bu hırsızlığa son verilmesi için öyle yumoş, pembiş, normuş bilmem ne girişimlerle değil, bas bas bağırarak güçlü bir sesle tepki verin ki bu düzeni, bu pis, bu iğrenç, bu kokuşmuş düzeni sona erdirelim. Bunun yolu da bugünkü rejimi göndermekten geçiyor. Bugünkü rejimin gönderilmediği hiçbir girişim, hiçbir çaba doğru bir hedefe yönelmiş bir çaba sayılamaz.